Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir özelliği de hep yenilik, hep yenilemiştir kendisini. Şimdi e, demin söylendi, İsmet Paşa'dan sonra e, Bülent Ecevit demokratik sol dedi. Yani onun anlamı da şu, kendisi izah etti. Tepeden değil, temelden gelecek. Yani yukarıdan değil, temelden gelecek öyle bir sol e, tanımı yaptı. Sürekli olarak yenilediği için ayakta kalabilmiştir. Yani dünyadaki koşullara göre, Türkiye'deki koşullara göre. Fakat e, bir süredir bir durağanlık var. Dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir yerinde statüko seçim kazanamaz. Yok örneği. Yani
Siz şu anda C H P'de bir statüko olduğunu mu düşünüyorsunuz?
e, statüko olduğunu kabul ediyorum. Yani çünkü bir statüko olduğunu kabul ediyorum. E, o statükonun aşılması lazım. Yani mutlaka örgütünden en tepeye kadar bir değişime ihtiyaç var. Şimdi bakın, e, TÜZÜK'te ön seçim söyleniyor. Yapılmıyor.
Evet.
Yedi, bakın ben Altan Bey iki defa mı, üç defa, üç dönem mi yaptı? Ben üç dönem yaptım. Yedi defadır, yedi defadır, altı defadır merkezden atandığı için milletvekili var. Benim baktığım, bildiğim kadarıyla iki tane yedi var. Üç tane altı var.
Evet.
Kaç tane beş var.
Beş, dört çok fazla. Yani bunda şey, yedi dönemdir milletvekili olanlar, altı dönem, bunu söylüyorsunuz değil mi?
Şimdi tabii onu demek istiyorum ve neden oluyor?
Evet.
Ön seçimle geçse kimse bir şey demez. Ön seçim yapılmadan yapılmadan e,
Hı hı.
yapılıyor. Bir şey daha var aslında, partinin yukarısında için söylüyorum. Tek adam sistemi var. Tek adam nasıl tek adam? Şeyi daha önceki yönetim Deniz Bey zamanında genel başkan yardımcılığı sistemine gidildi. Hiçbir sol partide bu yoktur. Genel sekreterlik vardır. Genel sekreter o partinin başbakanıdır. Muhatap odur.
Şöyle, genel sekreter şu anda da var ama eskiden genel sekreterler kurultayda seçilirdi ve e, bir genel başkanın karşısında bir dengeleyici güç, bir sigorta görevi de görürdü.
O evrak, hayır. Şimdi
Şu anda onun olmadı.
şöyle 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 aşamaları var. Mesela bin dokuz yüz elli yılında Kasım Gülek'in sırasında şeyin delegeden aynı zamanda genel sekreteri seçeceği de vardı.
Evet. Bülent Ecevit sonra.
Ve o seçimle elli ile elli ile elli dokuz yılları kurultay seçiyordu.
Evet, kurultay seçiyordu eskiden.
elli elli dokuz arasında bütün kurultaylarda Kasım Gülek delegelerden seçildiği için Genel sekreter olarak devam ediyordu.
Siz şu anda yani C H P'de bir tek adam yönetimi olduğunu söylüyorsunuz.
Gayet tabii tek.
Ve, ve bunun da e, statükoyla bağdaştırıyorsunuz bunu da.
Efendim şöyle çünkü yani genel başkan şimdi yeniden seçti genel başkan yardımcılarını. Yarın sabahleyin ben bunları attım, yenisini yapıyorum diyebiliyor. Parti meclisinin bir gücü yok. Bir şey, hiçbir bir etkinliği yok. Yani nasıl biz e, parlamentonun etkinliği yok diyorsak, Cumhuriyet Halk Partisi parti meclisinin de çok etkinliği yok. Çünkü yani benim bildiğim en azından belki de on on beş defadır veya daha fazla genel başkan geliyor, ben değiştirdim diyor, hepsini birini değiştiriyor.
Bir de danışmanlar konusu çok tartışılmıştı geçtiğimiz günlerde.
Şimdi
Ee, özellikle işte geçmişte C H P'ye, Atatürk'e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaretler eden e, bazı isimlerin iki seçim arasında danışman olarak atandığını e, öğrendik ve hatta biz bu işin peşine düşüp bakınca C H P'de çoğu yöneticinin de bu atamalardan haberdar olmadığını da gördük.
efendim genel başkanın ayrıca dışarıdan almasına gerek yok. Senin parti meclisin danışmanındır. Senin e, me, e, meclis grubun danışmanındır. Ben de bir genel başkanlık yaptım. Altan Bey de yaptı. Yok öyle bir danışmanlık orası. Her önüne gelen danışmanım diyor. Yani sayısı da artık unutuldu. Şimdi bakın son olay da çok vahim aslında. Şimdi Sayın Genel Başkan haklı olarak diyor ki benim zamanım yoktu. Batman İl Başkanı'na telefon açıp konuşsa Batman, Bat, Batman İl Başkanımız o kişinin ne olduğunu size anlatır.
Evet.
Yani yeniden bana göre ben TÜZÜK'teki arkadaşlara da söyledim. Genel sekreterliğe dönmek lazım.
Ama kurultay tarafından seçilen genel sekreterlerden söz ediyoruz sadece galiba.
Yani bana göre parti meclisinin parti meclisini seçecek.
Hani güçlü ve
Yani öbürü biraz problem yaratıyor. Yani genel başkanla genel sekreter çekişme olabiliyor ki nitekim olmuştur.
çekişme mi oluyor arada?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kasım Gülek'le şey arasında, İsmet Paşa arasında son yıllara doğru bir çekişme olmuştur.
Çekişme. Evet.
Ve o çekişmenin sonucu olarak bin dokuz yüz altmışlı yılların kurultayında yeniden parti meclisine verildi şey.
Hı hı.
Yani parti meclisinden seçilmesi lazım. Daha uygundur. Genel sekreter kendi yardımcılarını seçer.
Evet.
Bunları şeye sorar, parti meclisine sunar. Yani e, tek adamlık e, aynı şekilde bizde de var.